Güzel kadın parmaklarını yanağına vuruyor. Çünkü mahkemedeki suçluyu beğenir. Ancak dikkatli bakınca parmaklarını düzenli bir ritimle vurduğu anlaşılır. Mahkum onun sevgilisidir. Lisa, Jack'e Morse koduyla bir mesaj göndererek ona hapisten kaçmasına nasıl yardım edebileceğini sorar. Jack ise yalnızca gözlerini kırparak Lisa'ya Morse koduyla cevap verir. Lisa, sevgilisinin planını hızlıca not alır. Tam o sırada hakim kararını açıklar. Jack, idama mahkum edilmiştir ve ertesi gün infaz gerçekleştirilecektir. Lisa bir an bile duraksamaz. Jack'in verdiği bilgileri takip ederek bir yol tabelası bulur. Araba yaklaştığında taş kapı yavaşça açılır. Lisa, Jack'in gizli üssüne girer. Jack'in ona verdiği kodu girerek bir kasayı açar. İçinde farklı renkte iksirler vardır. Sarı bir iksir alır. Ardından giyinip yola koyulur. Adalet Bakan Yardımcısının ofisine gelir. Güzel kadının beklenmedik ziyaretini gören bakan yardımcısının kalbi yerinden oynar. Adam sanki büyülenmiştir. Ona istediği her şeyi vereceğine söz verir. Lisa bir fırsat yakaladığını hisseder. Masanın üzerindeki gazeteyi kapıp bugünün manşetini işaret eder.